Severler, otuz Haziran Elazığ Altılı Ganyan tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Kusura bakmayın biraz geç oldu ama işten yeni geldim arkadaşlar. Üçüncü koşuyla birlikte başlayacak olan ve risk alacağım bu ayakta iki atla geçeceğim ve vereceğim atlar ise sürpriz çıkacağını düşünüyorum ben. Şart üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum yarışında iki tane seri yapılı, iki tane ayağına çabuk at var burada arkadaşlar. on üç numaralı Sekreterya isimli attan yarın için çok büyük bir sürpriz bekliyorum bu isimden. Normal şartlarda bu gruptan daha seri yapılı ve önde temposunu belirler ve rahatsız eden olmazsa on üç numaralı Sekreterya isimli atın ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve büyük bir sürprize imza atabilir. Dikkat diyorum, ilk isim olarak yazalım. Bir diğer ismim ise Mehmet Taşkaya idaresindeki üç numaralı Şehriban Hanım deyip altının ilk ayağını on üç ve üç numarayı ayrımsız şekilde kuponlarda bulunması gereken isimler olarak görüyorum arkadaşlar. Benim ilk ayaktaki sıralamam on üç ve üç. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde ise şart üç dişlere ait üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum yarışında. Burada da sürpriz bir isimle başlayacağım. Startla birlikte liderliği alacağını düşündüğüm, önde temposunu belirleyecek olan on bir numaralı Prenses Selin isimli at yarın için A G F'lerde çok geri planda çıkacaktır arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir isim on bir numaralı Prenses Selin isimli atı başta yazalım. Rakip dozuna gelecek olursak son yarışını çok beğendim. Pota'da kaybeden on iki numaralı Stop Bay Sweet ikinci at olarak yazalım. Son olarak da eğer ki statla fazla oyalanmazsa bu grubu çok rahat geçecek bir isim altı numaralı Küçük Yıldız deyip altının ikinci ayağını ise üç atla geçeceğim. on bir, on iki, altı benim sıralamamdır arkadaşlar. Siz tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleyin. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldiğimizde ise Keban koşusu kısa vadeydi. dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kum yarışında. Yarış gidişatına bakacak olursak bir numaralı Seyrantepe isimli atın liderliğiyle gidecektir yarış ve ben ilk sıradan bir numaralı Seyrantepe isimli atı önereceğim. Ne kadar altmış üç gün arası olsa da mesafe kısa bin beş yüz metrede çıktığı gibi beyaz bayrak aynı yapabilir ve yarışı kazanabilir. İlk isim olarak yazalım. Rakip dozuna gelecek olursak beş numaralı Yıldız'a Bakan, altı numaralı Buğrahan, sekiz numaralı Kazazede, üç numaralı Şenalp ve iki numaralı Kelemer deyip altının üçüncü ayağını ise bu isimlerle geçeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi tuttuğunuz atlara mutlaka öncelik tanıyın. Her zaman kendi tuttuğunuz atlar daha şanslıdır arkadaşlar. Benimki sadece çalışma ve tahmin analizdir. Onun için dördüncü ayağa geçtiğimde ise Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum yarışında Yarışın gidişatına bakacak olursak önde temposunu bozacak hiçbir ata rastlamadım. bir numaralı Bundi Bundi stadı da sekiz olmuş. Statla birlikte liderliği alacaktır ve hiçbir rakibini yanına yaklaştırmadan ben beyaz bayrak ayna yapmasını bekliyorum. Ve bir numaralı Bundu Bundi isimli atı size sağlam bank olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altı dört ve yukarı Araplar iki bin metre kum yarışında yarış yarın için sürate binecek arkadaşlar. Çünkü bir numaralı Remili Kız, dört numaralı Reber, beş numaralı Hacıvat, sekiz numaralı Alt Dülücan isimli atlar ayağına çabuk seri yapan atlar, önde kaçarak başarı elde etmiş atlar. Ben sondan gelecek atların şansının yüksek olduğuna inanıyorum ve on bir numaralı Mengualp isimli atla başlayacağım. Bomboş kilosuyla ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Mutlaka ilk sıradan on bir numaralı Mengualp isimli atı yazalım. Rakip dozuna gelecek olursak üç numaralı Kara Turbo yarış ne kadar sürate binerse o kadar şansının yüksek olduğuna inanıyorum. İkinci at olarak üç numaralı Kara Turbo'yu yazalım. Ondan sonra yedi numaralı Tumbul Şimşek diyeceğim. Ekürüsünün süratli götüreceği yarışta yapacağı kuvvetli sprintiyle yarışı kazanabilir. Üçüncü at olarak yazalım. Ve bir sonraki atım ise buranın sürprizine imza atmasını beklediğim altı numaralı Bredalal deyip altının beşinci ayağını ise dört atla geçeceğim. Tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleyin. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde ise handikap on altı üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum yarışında. Burada ise üç numaralı Derbentli isimli atla başlayacağım. Büyük ihtimal statla birlikte liderliği alacaktır. Yanında bir tane daha kaçak at var. O da on bir numaralı Mirtay arkadaşlar. Bu ismi de ikinci sırada önereceğim. Çünkü mesafe kısa ve önde tempo verilecek atların şansının yüksek olduğuna inanıyorum. İkinci at olarak on bir numaralı Mirtay'ı yazalım. Ondan sonra dokuz numaralı Sekret Mumut ve buranın sürprizine imza atmasını beklediğim, kalitesinin hakkını verirse beş numaralı Lombardi deyip altının son ayağını ise dört isimle geçeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, tuttuğunuz atlara mutlaka öncelik tanıyın. Benim yarın için Elazığ tahminlerim böyleydi. Bir bankolu bir tahminim oldu. Hepinize bol şans.